Hoş geldiniz abi.
Hayırlı işler.
Sağ olun. Hoş geldiniz. 33. 38 33. Arkadaşlara ileteceğim. Konuyla ilgili çözüm için arkadaşlar sizle irtibata geçerler. Bilgi verirler. Firmanın çalışan personelleri yollarda çalışma yapıyor. Hem kanalizasyon hem yağmur suyu hatları döşedi. Yollar çok dar. Mecburen bazı yerlerde plansız olarak içme suyu hatlarını koparabiliyorlar. En kısa sürede tamiratlarını yapıp tekrardan şebekeye suyu veriyoruz.
Sevindik Mahallesi olarak bu altyapı DESKİ'nin irtibat bürosunun burada olması vatandaşımız için, bizler için büyük bir nimet olarak vatandaşımıza yardımcı oluyor. Buradaki arkadaş çalışanlar olsun. Biz de vatandaşımızı Sevindik muhtarlığı olarak vatandaşımızı buraya yönlendiriyoruz. Yukarıya belediyeye gitmeden burada işlerimiz halloluyor. Yani bu yönden Denizli Belediyesi Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan'a da çok teşekkür ederiz.